Hadi geç bakalım şu metal yüklerinden fakir.
Geçmezsek ne olurmuş polis abi? Geçmezsek ne olur?
Benim dayağımı yersin lan.
Ha, tamam geçiyorum, hemen geçiyorum. Hadi gel örümcek geçelim ya. Örümcek ama geçmek zorundayız örümcek. Hadi geçelim, tamam, unut onları. Bakalım inşallah ötmez, inşallah ötmez.
Hemen üzerindeki metalleri bırak. Çabuk şu sandığa koy.
Tamam hemen bırakıyorum ya. Arkadaşlar of of, kılıçlarım vardı. Kazma küreğim vardı. Şimdi nasıl kaçacağız buradan ya? Örümcek of ya. Tamam örümcek sakin ol, sakin ol. Şöyle neyse şunu alayım Ferit dayısı de. Tamamdır, koydum hepsini.
Emin misin lan?
Evet eminim eminim.
Tekrar geç bakalım.
Hemen tekrar geçeyim.
Oğlum bak döverim lan seni.
Ah, tamam sen dövme. Sen dövme beni. Ah tamam polis abi, koyuyorum, üzerine bir şey unutmuşum.
Tamam geç ya hücreye çabuk.
Tamam geçiyorum. Hadi gel örümcek geçelim.
Bu hapishaneden hiçbir zaman kaçamayacaksın. Hadi görüşürüz.
Of ya, kapıyı da kapattı. Örümcek abi ya hiç kaçamayacak mıyız buradan? Örümcek kaçacağız. Sessiz ol, sessiz ol. Bak bende neler var örümcek. İzle beni şimdi. Bak örümcek kamufle oldum. Vay canına örümcek abi, kaçabileceğiz yaşasın. Örümcek sessiz ol ya. Biraz sessiz ol.
Lan ne yapıyorsunuz orada?
Örümcek bak gördün mü, dikkat çektin ya. Bir şey yapmıyoruz abi.
Aferin aferin. Konuşmayın, bağırmayın.
Tamam tamam. Örümcek bak kaçacağız yani. Evet örümcek kaçacağız. Ferit ailesi buradan kaçmamızı istiyorsunuz. Lütfen video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açın. Kanalımıza abone olarak 5 ekşilik Ferit ailesinde siz de kalabilirsiniz. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş ben arkadaşlar. Yorumlarınızı kalp bırakıyorum. Bunu yorumlarınızı ayrıca da benim özellikle like tuşuna böyle bastığınız zaman like tuşu rengarenk oluyor. Örümcek sende hangi renk oldu? Örümcek bak kırmızı oldu. Ben de yeşil oldu Ferit ailesi. Hadi bakalım şu like tuşunu lütfen bir basın. Bakalım size like tuşu hangi renk olacak?
<laughs> Merhaba, ben Joker. Hey Abbas, fakiri dövüyor musun?
Evet evet kaptan, dövüyorum.
Aferin Abbas, dövmeye devam et. Ferited ailesi, bu hapishane benim ve sakın yorumlarda arkadaşlar, yani Joker'in fakiri hapishaneye attığını yorumlara yazmayın, tamam mı arkadaşlar? Yoksa fakir yorumlarınızı okur ve benim onu hapishaneye attığımı anlar. <laughs> Ben Joker ve ben bu hapishanenin sahibiyim. Sakın yorumlara yazmayın Ferited ailesi.
Yemek vakti fakir, geliyor musun?
Evet Tarık abi geliyoruz.
Ama ilk önce yıkanmanız gerekiyor.
Neden yani?
Oğlum pis pis sofraya mı oturacaksın? Hadi yürü git yıkan çabuk.
Tamam hadi gel örümcek yıkanıyormuşuz. Hadi yıkanalım örümcek baba. Hadi gelin arkadaşlar yıkanalım. Örümcek burada hem plan yaparız değil mi? Evet örümcek baba plan yaparız.
Size 5 dakika veriyorum, tamam mı? 5 dakika sonra içeri girerim.
Tamam Tarık abi girersin içeri. Hadi gelin örümcek yıkanmaya başlayalım. Yıkanalım örümcek baba. Şöyle kapatalım kapıyı Ferit ailesi. <laughs> Örümcek su gerçekten çok soğuk. Emin misin burada yıkanacağına? Evet örümcek baba. Eminim eminim. Örümcek gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar harbiden bu su çok soğuk ya. Burada örümcek bence yıkanmak yerine plan yapalım. Hadi gel örümcek şu zırhları giyelim mi? Bir kaçmaya çalışalım buradan. Oluyor örümcek baba. Hadi bana hazırlayın. Tamam örümcek bekle. Al sen de bunları giy şimdi. Giyiyorum örümcek baba, hemen giyiyorum. Örümcek baba neşelim. <laughs> Yaşasın örümcek, tamamdır gizlendik şimdi. Şimdi örümcek 5 dakika geçecek, 10 dakika geçecek. Polis içeri girecek ve bizi bulamayacak. Emin misin örümcek baba, sence işler mi bu plan? Evet işler örümcek, gel gel. Seni ben de şuraya saklayayım.
Hadi oğlum süre bitiyor.
Ha, tamam tamam polis abi. Hadi girebilirsin içeri, bitti.
Gir, neredesiniz lan? Nereye saklandınız oğlum?
Örümcek baba göremiyor. <laughs> Evet örümcek sus. Oğlum neredesiniz lan? Arkadaşlar kendimizi göstersek mi? Gel gösterelim örümcek. Hadi gösterelim örümcek baba.
Oğlum nereye saklandın lan, bak bulursam seni şimdi var ya.
Buradayız buradayız.
Nasıl lan oradasın? Oğlum nereye nasıl geldin oraya? Oğlum buraya nasıl geldiniz lan siz?
<laughs> Tarık abi ya geldik işte. Evet ya babam getirdi bu eyvallah bizi.
Oğlum büyü falan mı yapıyorsun lan fakir?
Yok Tarık abi öyle bir şey olur mu ya?
Tamam lan geç hadi yemeğinizi alın. Çabuk.
Tamam hadi gel örümcek gidelim. Örümcek baba çaktırma çaktırma. Evet örümcek çaktırma, sakın çaktırma. Örümcek ne istiyorsun? Meyve tabağı var, çorba var, hot dog var, bir de hamburger var. Örümcek baba hamburger hamburger. Örümcek ama sağlıksız değil mi sence? Hayır örümcek olmaz, bana ne? Of örümcek hapishaneye geldi, sağlıksız şeyler tüketmeye başladım bak şimdi. Kilo alacaksın sonra. Neyse ben de meyve tabağı alayım. Gel örümcek sofraya oturalım. Hadi oturalım örümcek baba.
Kaynaşmak yok tamam mı lan?
Tamam polis abi kaynaşmak yok. Oldu oldu. Hadi bakalım örümcek. Çok lezzetli örümcek. Elma da çok lezzetli. Burada kirazlar. Sen de beğendin mi? Evet örümcek baba çok beğendim. Allah dur yemek yemeği de almışım. Kusura bakmayın size tanışamadım. Benim adım Fakir. Bunun adı örümcek çocuk. Merhaba. Merhaba. Benim adım da Fatma.
Benim adım da Abdullah. Nasılsın, iyi misin fakir?
Evet iyiyim Abdullah ya. Kaç yıldır burada kalıyorsunuz?
Ya dostum 15 yıl oldu.
Ne? 15 yıl mı? Benimki şey oldu 35. Ne? 35 yıl mı? Ne? Örümcek baba ben korkuyor korkuyor. Tamam örümcek korkma canım evladım. Tamam çıkacağız buradan ya. <laughs> Örümcek baba çok korkuyorum. Biz de 40 yıl kalmayız değil mi? Yok örümcek kalmayız korkma. Ya öyle kaldık işte fakir ya. Kaçmaya cesaret edemedik.
Evet ya fakir kaçmaya cesaret edemedik.
Hey ne konuşuyorsunuz lan? Gel lan buraya fakir.
Allah Abbas çağırıyor.
Dikkat et dostum, bu yumruğu vurursa bayılırsın.
<laughs> Tamam Abdullah bekle. Ne oldu Abbas söyle.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Abbas bir şey yapmıyoruz ya. Hemşeri çıkmışız da.
Tamam lan fazla konuşmayın.
Tamam Abbas. O, arkadaşlar ulan.
Dostum ya olur öyle şey. Ne yapmayı planlıyorsun? Buradan nasıl kaçacaksın?
Ya Abdullah benim böyle polislerin dikkatini dağıtmam gerekiyor. Gel kulağına söyleyeyim. Dostum bende görünmezlik iksiri var. Ne?
Gerçekten mi?
Evet evet Abdullah var diyorum bak, kaçarsam sizi de kaçarım. Tamam Abdullah'ta bir şeyler var.
Bende bir şeyler var dostum.
Ha, Abdullah sahiden mi?
Evet dostum al.
Oha Abdullah sen bunları nasıl buldun?
Dostum konusunu açma, boş ver boş ver, al çabuk al.
Tamam aldım Abdullah.
Hey ne yapıyorsunuz lan?
Abbas ya diyorum ki bak Abbas diyorum ki o adam benim şeyim çıktı, hemşerim çıktı. Onunla konuşuyoruz ya memleketimizi.
Nerelisin lan?
Pamukkale.
Aferin hadi geç bakalım. Ben de Gaziantep.
Tamam Abbas of ya.
Ya dostum Abbas böyle delidir, korkma ya. <laughs>
Evet ya delidir böyle. Tamam Abdullah, Fatma şimdi iksiri içiyorum.
Ne yapıyorsun dostum, sakin ol ya. Dikkat et yakalanma.
Evet örümcek yakalanma. Yakalanmam yakalanmam. Şöyle dikkat etrafa bakayım. Tamamdır Ferit Ayşe içiyorum içiyorum içiyorum. Hop görünmez oğlum değil mi?
Evet dostum görünmezsin.
Evet evet fakir. Tamamdır. Şimdi dikkatlerini dağıtmam kaldı. Hadi arkadaşlar şimdi şuraya fırlatalım.
Lan ne oluyor? <coughs> Ne oluyor arkadaşlar? <coughs> İtfaiye, itfaiye çabuk, hapishane yanıyor.
<laughs> Arkadaşlar hapishane yakıyormuş gibi ya sanki. Hadi bakalım şimdi kendimizi bu odaya kilitleyeceğiz. Hadi bakalım. Girdik Ferit Ayşe. Oh, burası sanırım polislerin odası olmalı. Şimdi buraların hepsini araştıracağım Ferit Ayşe. Burada güzel polis kıyafetimiz var ama ihtiyacımız yok Ferit Ayşe. Bunları almayalım. Bunların içinde ne var? Oh, kılıç var. Oh, kürek var. Ok var. Güzel. Güzel Ferit Ayşe. Başka başka başka. Oh, bunlar benim eşyalarım Ferit Ayşe. Hatırlıyorsunuz değil mi? İlk başta almışlardı. Aha arkadaşlar eşyalarımı buldum. İşte bu. Yaşasın. Arkadaşlar eşyalarımı buldum. Şimdi buradan çıkmam gerekiyor. Ne yapayım Ferit Ayşe? Tünel kazacağım, tünel kazacağım. Hemen görünmezliğim bitmeden buradan defolup gitmeliyim. Hadi hadi arkadaşlar hadi. Şöyle arkadaşlar hadi hızlı olmalıyız, hızlı olmalıyız. Hadi, hadi bakalım. Oh, oh, oh. Abdullah geldim. Geldin mi kanka? Geldim mi fakir? Göremiyoruz seni. Evet evet geldim. Oh, oh.
Beyler yangın mangın yokmuş. İptal iptal. Çabuk yerlerinize çabuk.
Hadi arkadaşlar hemen zırhlarımı giyeyim de dikkat çekmeyeyim. Oh Abdullah teşekkür ederim. Önemli değil dostum. Hadi bakalım şimdi her şey senin elinde. Ah, ya evet Abdullah her şey benim elimde.
Oğlum yeseniz lan yemeği. Hadi örümcek yesene yemeğini.
Yiyorum hemen polis abi yiyorum.
Tamam yiyeceksin bak, bitireceksin o yemeği bücür.
Tamam polis abi bitirecek bitirecek.
Aferin hadi bitirin yemeğinizi çabuk. Bitiyor öğle yemeği. Öğle yemeği bitti. Hadi hücrelerinize çabuk çabuk çabuk. Hadi fakir çabuk geç.
Tamam Tarık abi geçiyoruz. Hadi geçiyoruz Tarık abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz bücür. Hadi kapıyı kapatıyorum. İyi geceler hepinize.
İyi geceler Tarık abi. Aha gece vakti örümcek, yani hücrelerin hepsi kapandı. Uyuma vaktimiz. Örümcek ama biz uyumayacağız ama. <laughs> Evet Ferit Aysu uyumaz. Ferit Aysu ölmez, bu savaş bitmez. Şimdi örümcek ne yapacağız biliyor musun? Buradan böyle bir tünel kazacağız. Sonra örümcek baba. Sonra örümcek bu tüneli şurada görmüş olduğun yer var ya, böyle dikenli yer, hani geçemiyorsun. Evet örümcek baba oraya doğru bağlayacağız. Yani bayağı uzun bir tünel yapacağız gibi görünüyor. Aynen öyle örümcek. Sonra iksirimizi içip zırhlarımızı giyip polise görünmeden oradan gireceğiz. Tamam mı örümcek? Tamam örümcek baba. Hadi kaç hemen tüneli. Kazıyorum örümcek. Ferit Aysu buradan kaçıyoruz vallahi. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah kaçacağız buradan. Şöyle güzel bir tünel kazalım. Baksanıza polis var üstünde.
Döttürü dürürü döttürü dürürü.
Arkadaşlar şöyle güzel bir tünel kazalım. Kaçtım mı örümcek baba? Evet örümcek sessiz ol sessiz ol. Gece gece şimdi ne bağırıyorsun? Kazdım diyorum ya. Bak örümcek yemekhanenin altındayız. Hiç sessiz ol tamam mı? Al bu zırhları giy şimdi. Giyiyorum örümcek baba. Hemen giyiyorum. Örümcek baba yakalanacağız. Örümcek sus sessiz ol. Gel benimle. Gel gel gel. Şöyle sürüne sürüne geliyorsun örümcek. Çabuk çabuk çabuk. Geliyorum örümcek baba. Geliyorum hemen. Geldim örümcek baba. Hadi gel örümcek şimdi buradan kazacağız. Buradan sonrası zaten biliyorsun anladın mı? Tamam biliyorum örümcek baba. Hadi Ferit Aysi bismillahirrahmanirrahim inşallah yakalanmayız inşallah. Aa güvenlik odası Ferit Aysi. Şimdi şuradan kazacağız kazacağız. Hadi gel örümcek çabuk gel çabuk gel. Geliyorum örümcek baba. Hadi gelelim lütfen yaşasın yaşasın. Örümcek tamam hoppala. Gel örümcek çabuk hemen odaya girmemiz gerekiyor. Örümcek şurada kapatmamız gerekiyor. Tak tak tak. Örümcek baba şimdi ne yapacağız? Örümcek burada da polisler var görüyor musun? Şimdi bu silahlardan en iyilerini alacağım Ferit Aysi. Bunu alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. Bu silahlar kesinlikle çok iyi. 4 tane silah alacağım Ferit Aysi. Bir de şunu, bir de şunu alacağım arkadaşlar. Sonra örümcek Acaba örümcek bu sandıkta ne var buna da bakalım. Aa, bu sandıkta örümcek kapı anahtarı var. Yani bizim çıkışımız için hapishaneden. Muhteşem örümcek baba, yaşasın. Örümcek şimdi burayı kırıp geçeceğiz ama ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? Şöyle bir görünmez iksir içeceğim Ferit ise. Şöyle içelim. Hop. Tamamdır arkadaşlar, şimdi görünmeziz. Şöyle örümcek baba. Örümcek sonra kapıyı açacağım, seni alacağım. Tamam örümcek baba. Hadi bakalım Ferit şimdi kıralım kapıyı şöyle. Hop.
Hey ne oluyor ya? O ses de neydi öyle?
Allah duydular Ferit ise. Şöyle yavaş yavaş kapıya yönelmemiz gerekiyor. Hadi arkadaşlar yönelelim yönelelim. İşte bu kapı, işte bu kapı. Hadi açacağım açacağım açacağım. Camı açılsana.
Lan sen de kimsin?
Aa görünmezdi. Aa görünmezliğim bitmiş. Lanet olsun.
Lan yakalayın, çabuk yakalayın.
Ay yakalayamayacaksınız. Gelin lan buraya.
Hey öldürün öldürün, kaçak var kaçak var, fakir fakir fakir.
Allah vurma vurma, gözünü seveyim. Ah, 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 ah. Örümcek iyi misin? Evet örümcek iyiyim, çok iyiyim. Hadi örümcek çabuk aç kapıyı lütfen. Tamam örümcek açıyorum.
Hadi.
Yaşasın. İşte bu ve kurtulduk. Woohoo. İşte bu örümcek. Şimdi üzerimdeki şu lanet taşları çıkartabilir miyim? Evet örümcek çıkartabilirsin. <laughs> Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. O zaman. Evet Ferit Ailesi bir videondan sonra geldi. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı bizimle açın. Ayrıca arkadaşlar ekranda şöyle iki tane düştü. İki tane lütfen tıklamayın mı Ferit Ailesi? Tıkla tıkla tıkla. Evet arkadaşlar ekranda iki tane video var, lütfen tıklayın. Evet arkadaşlar lütfen tıklayın bakalım, sizleri bekliyorum. Tıkladınız mı? Tıkla tıkla. Bu arada yorumlar lütfen Ferit Ailesi Sövmez Musa Acımaz yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.